Merhaba, aTech kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere enerji depolama konusuna biraz ışık tutacak bir video sunacağız. Gerçekten de Hollandalılar okyanus piliyle dünyayı şok ediyor. Yenilenebilir enerjilere giderek daha fazla odaklanan bir dünyada bu haber doğru zamanda geliyor. Bu teknoloji enerji depolama dünyasında nasıl devrim yaratacak? Nasıl çalışıyor? Başlıyoruz. Hollandalı girişimci Ocean Grazer yeni nesil piliyle sansasyonel bir duyuru yaptı. Bu ünlü okyanus bataryası. Mevcut yenilenebilir enerjilerin karşılaştığı soruna doğrudan çözüm sağlayacak bir yenilik. Ancak nasıl çalıştığını açıklamadan önce onun yaratılmasına yol açan bağlama biraz geri dönelim. Farklı enerji kaynaklarımız var. En eskisi ve bugün çoğu evin kullandığı fosil yakıttır. Fosil yakıtlar küresel ısınmanın sorumlusu olarak gösteriliyor. Yenilenebilir enerjiler sera gazı emisyonlarını azaltmak için bulunan çözümdür. Bununla birlikte rakamlar onların günlük bir enerji kaynağı olarak kullanmak konusunda hala bir isteksizlik gösteriyor. Yenilenebilir enerjinin dünyada kullanılan enerji kaynaklarının sadece %17'sini oluşturduğunu biliyor muydunuz? Elbette rüzgar enerjisi ve güneş enerjisi önemli bir yer tutuyor. Ancak bu büyük güçlerin öngördüğü %50'den hala çok uzak. Çoğu ülke hala hangi enerji kaynağının kullanılacağını ve hangi tür depolamanın kullanılacağını tartışırken, Hollandalı girişimci Ocean Grazer teknolojisiyle dünyayı şaşırttı. Aslında şirket bunu Las Vegas'taki büyük teknoloji fuarında çoktan sunmuştu. Herkes okyanus bataryasının uzun zamandır beklenen çözüm olduğunu düşünüyor. Hollanda'da çok sayıda açık deniz rüzgar çiftliği var. Ocean Grazer'ın patronu Fritz Bliek liderliğindeki ekip tam da bu noktada çalıştı. Çalışma, rüzgar çiftliklerinden daha fazla enerjiyi geri kazandıran bir sistem geliştirdi. Bu, rüzgar esmeyi kestiğinde bile ağa enerji sağlamayı mümkün kılar. Ocean Grazer tarafından önerilen sistem, çeşitli mevcut teknolojilerden kaynaklanmaktadır. Nasıl çalıştığını daha iyi anlamak için girişimcinin kullandığı teknolojilerin kökenini birlikte keşfedelim. Şirket, hala hazırda bir hidroelektrik santralinde kullanılan pompajlı depolama sistemini kullanıyor. Suyu türbine yeniden enjekte etmek için depolamayı mümkün kılan bir uygulamadır. Üretilen akım, suyu alt seviyelerden üst rezervuara yükseltmek için bir pompanın çalışmasını mümkün kılar. Amaç, potansiyel enerjiyi depolarken arttırmaktır. Elektrik üretmek için gereken tek şey, üst rezervuardan gelen suyun türbinlerden geçmesidir. Ocean Grazer bu sistemi zaten okyanusta bulunan bir kuvvetle birleştirdi. Bu hidrostatik basınçtır. Bu sistemde suyun dibine hidroelektrik baraj yapılmasına gerek yoktur. Okyanus bataryası için sistem devasa su altı cepleri kullanıyor. Daha düşük bir seviyeye monte edilmiş bir su deposuna bağlanırlar. İki cihaz arasında hidroelektrik enerjiyi elektrik enerjisine çeviren bir türbin bulunmaktadır.
Pilin çalışma prensibi basittir. Rüzgar türbini hareket halindeyken elektrik enerjisi üretir. Bu, alt tanktaki suyu üst su altı ceplerine geri getirmek amacıyla pompalamak için kullanılacaktır. Rüzgar esmeyi bıraktığında ve rüzgar türbini hareket etmeyi bıraktığında ters etki meydana gelir. Basınç farkı üst haznedeki suyu türbin vasıtasıyla alt hazneye iter ve elektrik üretecek olan da bu olgudur. Başka bir deyişle okyanus bataryası rüzgar enerjisi için iklimsel değişkenlikleri telafi etmeyi mümkün kılıyor. Haneler rüzgar artık esmiyorken bile herhangi bir zamanda ve kesintisiz olarak yeşil elektrik alabilirler. Ocean Grazer yenilenebilir enerjiyi depolama söz konusu olduğunda çıtayı yükseltiyor. Bu okyanus bataryasının birçok avantajı var. Birincisi maliyetle ilgilidir. Devasa bir lityum iyon pille karşılaştırıldığında bunun maliyeti daha düşük. Üstelik yapımı nadir malzemeler gerektirmez. İhtiyacınız olan tek şey bir türbinle birleştirilmiş sualtı cepleri ve hepsi bu. Sistem ayrıca çalışmak için su basıncını kullanır. Ekolojik açıdan bakıldığında bu teknoloji güvenlidir. Aslında bir su altı kurulumu genellikle sızıntı riski ve deniz ortamının kirlenmesi nedeniyle eleştirilir. Bu, kimyasal süreci kullanan bir batarya için doğru gibi görünüyor. Ama bir okyanus bataryası söz konusu olduğunda sualtı flora ve faunasının kirlenme riski neredeyse sıfır. Bu rakip cihazlara göre değerli bir avantaj sağlar. Ocean pil üreticileri %80'e varan enerji depolama verimliliği bile sunuyor. Ancak en önemli şey bu sistemin aynı zamanda birkaç depolama döngüsünü gerçekleştirmeyi mümkün kılmasıdır. İnşaatçılar böyle bir projenin ömrünü 20 yıldan fazla tahmin ediyor. Başarısını temel alan girişim, önümüzdeki yıllardaki lansmanı için şimdiden bir program oluşturdu. Her şeyden önce 2023'te Hollanda'nın kuzeyindeki bir gölde test etmeyi planlıyor. Denizde konuşlandırma 2025'te gerçekleşecek. Ancak bu büyük günü beklerken Ocean Grazer'ın okyanus bataryası üreten tek firma olmadığını da bilmek gerekiyor. Birçok şirket zaten bu sorunu inceledi ve çeşitli çözümler önerdi. Örneğin FLASC konu üzerinde zaten çalışmıştır. Neredeyse benzer bir sistem önerdi. Aradaki fark fazla enerjiyi depolama yönteminde yatmaktadır. Bu enerji suyu basınçlı bir hava bölmesine pompalamak için kullanılır. Elektrik talebi yüksek olduğunda tek yapmanız gereken bir türbini döndürmek için bu havayı serbest bırakmak. Bu, elektrik üretmeyi ve şebekelere entegre etmeyi mümkün kılacaktır. Yenilenebilir enerji kesintilerine karşı koymanın bir yolunu bulmak için başka projelerde devam ediyor. Bununla birlikte okyanus bataryasının gelişiminin önünde hala birçok engel var. Bu özellikle çevre sorunudur. Böyle bir altyapının kurulması hiçbir okyanus tabanında yapılamaz. Çalışmalar sualtı fauna ve florası için risk oluşturmayacak şekilde yapılmadan önce menbaada yapılmalıdır. Enerji depolama ve çevreyi koruma arasında mükemmel bir dengeye sahip olmanın en iyi yolunu bulmalıyız.
Neyse ki okyanus aküsünü zaten var olan açık deniz rüzgar çiftliklerinin yakınına kurmak mümkün. Ancak yeni bir rüzgar santralinin yanı sıra okyanus bataryasının inşası zaman alıyor. Çevresel prosedürler izlenmelidir. Ocean Grazer'ın okyanus bataryasının konuşlandırılmasının çok yavaş ilerlemesinin de nedeni budur. Araştırmacılar ayrıca sualtı cepleri için malzemelerin direnci sorunuyla da karşı karşıya kaldılar. Hem derinliklerdeki basınca hem de korozyona karşı dayanıklı olmalıdırlar. Bu projelerin çoğu henüz yarın için olmasa bile bu şimdiden herkesin yeşil enerjiyi teşvik etme arzusunu gösteriyor. Son yıllarda yenilenebilir enerji alanında çalışan endüstriler büyük ilerleme kaydetti. Enerji depolama sorunu o zamandan beri tartışmaların merkezinde yer alıyor. Okyanus pili ile fosil yakıtların olmadığı bir geleceği şimdiden görebiliriz. Bu her birimizin katılımını gerektiren küresel bir meydan okumadır. Amaç, yenilenebilir enerjilerin dünyada kullanılan enerji kaynakları arasında başı çekmesini sağlamaktır. Ve bunu başarmamızı sağlayacak teknolojilere zaten sahip olduğumuzu düşünüyoruz. Unutulmamalıdır ki bundan 20 yıl önce herkes hala yenilenebilir enerji projelerine gülüyordu. Ancak küresel ısınma tehlikesi karşısında en isteksiz olanlar bile bu konudaki fikirlerini değiştirdi. Birçok ülke artık yenilenebilir enerjiyi depolamak için daha iyi bir yol geliştirmeye yardımcı olmaya çalışıyor. İşte bu kadar arkadaşlar. Videomuz bitmek üzere. Umarız bugünkü konumuzdan keyif almışsınızdır ve yenilenebilir enerjinin depolanması için gerçek bir devrim olan bu okyanus bataryası hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlamıştır. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin ve videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Gelecek tüm videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Ayrıca ekiplerimizi teşvik etmek için beğen tuşuna tıklayın. aTech'te çok yakında görüşmek üzere.